Hocam evvela ilk sorumuzu ben yönelteyim. Akabinde arkadaşlarımıza pası atayım, onlar yönelsinler. Malumunuz modern bir çağda yaşıyoruz ve bu çağda bakıyoruz ki fikirlerle, dizilerle, filmlerle, birçok unsurla aile hedef alınıyor.
Evet. Evet.
Ve kimi zaman da genç arkadaşlarımız aileye sığınacak bir liman, kimi zaman da üzerinde bir baskı, otorite merkezi olarak hissediyor. Dolayısıyla yani zaman zaman aileye yaklaşıyorlar, zaman zaman aileden uzaklaşıyorlar. Ama genel görüntüye baktığımızda aileyi hedef alan bir manzara var. Peki niçin günümüzde aile hedef?
Evet.
Ailenin önemi modern çağda nedir hocam?
Teşekkür ederim. Öncelikle ben çok değerli misafirlerimize, genç oğullarıma ve kızlarıma hoş geldiniz demek istiyorum. Rabbim beni hayır konuştursun ve yüreklere dokundursun. Sizin de hayatın anlamına, insanın değerine, bu dünya hayatının geçici olduğuna, bizim kalıcı ve bizi insan yapan, insan gibi insan durduran bir duruşu olan bir Müslüman haline getirecek değerlerimize sahip çıkmanızı nasip etsin. Bu algıyı sizde oluşturmamızı nasip etsin. Bu anlayışı önce kendimiz yaşayarak, sonra size hal diliyle gerektiğinde tebliğ ederek aktarmayı nasip etsin. Ayaklarınıza sağlık. İyi ki geldiniz. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Efendim, ilk insan Adem Aleyhisselam'dan bu zamana kadar insanlık hep iki tarafta oldu.
Evet.
Ortaya yaklaşıp diğer tarafa yakınlaşmak da var ama net bir çizgi var. Birisi hayır, birisi şer. Birisi doğru, birisi yanlış. Birisi iyi, birisi kötü. Biri Allah'a yakın, diğeri Allah'tan uzak. İnsanlar hem kendi duyguları, düşünceleri, inanç sistemleri, çevreden aldıkları etkiler, anne babadan gördükleri görgüler, aldıkları telkinler, aldıkları eğitimlerle oluşmuş bir kimlik, kişilik inşası ve şahsiyet yapısı var. Hangi ortamda bulunuyorsa insanlar o ortamın algılarıyla ilk önce tanışıyorlar ve hani bir atasözümüz var, ağaca bakan keçinin dala çıkan oğlağı olur diye. Anne babanın yönelimi çocuğun yönelimi, anne babanın dili, hali, çocuğun dili ve hali, anne babanın tarzı çocuğun tarzı haline geliyor. Niye? 0-7 yaş çocuğun çünkü dönemi. Henüz çocuk akıl, irade, mantık olgunluğuna, sağlıklı düşünebilme yeteneklerine fizyolojik olarak kavuşamadığı için modelleyerek öğrenir. Çay nasıl içilir, nasıl yatılır, nasıl çorba içilir, nasıl konuşulur, nasıl günlük ihtiyaçlarımızı giderecek öz bakımımız yapılır. A'dan Z'ye ne aklınıza gelirse bunu çocuk anneden babadan öğrenerek, onlara bakarak bunları öğreniyor ve hayatına bunları geçirmeye çalışıyor. İşte bu dönem Çocuğun çünkü dönemi. Çocuğa niye böyle yapıyorsun dediklerinde çünkü annem de öyle yapıyor, çünkü babam da öyle yapıyor, çünkü abim öyle yapıyor, çünkü öyle gördüm. Çocuğun çünkü dönemi. İşte aile içerisinde çocuğun bu çünkü döneminin en iyi şekilde dolu dolu geçirilmesi halinde sağlam şahsiyetli insanların yetiştirilmesi için sağlam bir alt zemin oluşturulmuş olur. Ama bu olmadığı zaman olmaz mı?
Evet.
Elbette ki olur. Ama bunun işte farklı dinamikleri var. Günümüzde bizim çalışmadığımız kadar yıkan, bozan, ifsad eden ve insanlığın yok olmasına, belli bir kesimin var olmasına, o kesimin dışındakilerin insan gibi görülmemesine ve onların yok edilmesine yönelik bir kampanya, bir savaş, bir mücadele başlatılmış durumda. Bizim kendi değerlerimize inanmadığımız kadar, inanmadığımız derken inanıyoruz da bunu hayata geçirme coşkusu hissetmediğimiz kadar onlar bunu hayata geçirmek için gerekirse ölüyorlar. Dolayısıyla onlar görevlerini yapıyor. Herkes inandığı bir sistemin hayata geçmesi için mücadele ediyor. Peki ben neredeyim? Bir, beni Allah yoktan var etti. Beni bu dünyaya eşrefi mahlukat olarak, en kıymetli varlık olarak, kendi gözündeki en şerefli varlık olarak gönderdi. Ve bana bizim en ince hücremize kadar tanıdığı, bildiği ve bizim yapımızı kendisi yarattığı için ne yaparsam daha iyi ve doğru olacağıma, ne yaparsam yoldan çıkacağıma, bozulacağıma dair bana Kur'an gönderdi, peygamberler gönderdi, kitaplar gönderdi ve en son Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bize kainata kadar, kainatın sonuna kadar baki kalacak bir kitap ve onu yaşayıp bize nasıl yaşanacağını örnek olarak gösterecek bir peygamber gönderdi. Şimdi bizim bu iki sağlam kaynağımız ne kadar doğru yönelirsek, ne kadar doğru anlarsak ve onlarla birlikte bir dert, bir dava sahibi, ne kadar dert dava sahibi olursak o kadar ayaklarımızı sağlam yere basabilir, o kadar bu anafora, bu kara delik gibi, bu hani kasırga gibi insanı içine alan, çeken ve yok eden tarza karşı biz kendimizi güçlü durdurabiliriz. Ve Rabbimiz de buyuruyor ki, nice az topluluklar, nice çok topluluklara galip gelmiştir. Hiçbir zaman bizi karşımızdaki insanların gücü, büyüklüğü, teknolojideki ne kadar üstün vasıfta oldukları, ne kadar üst sıralarda oldukları bizi korkutmuyor. Ama bizim korkmamız gereken iki şey var. Bir, Günümüzde bizim gözlerimiz beynimizin giriş kapısı. Kulaklarımız beynimizin giriş kapısı. İnsanlar içinde gruplar halinde, arkadaş ikili, çoklu paylaşımlar içinde olduğumuz insanlarla yaşadıklarımız bizi etkiliyor, bizi şekillendiriyor ve onların geri dönüşü yok. Onlar da bizim beynimizin, aklımızın, yüreğimizin beslenme kaynakları.
Evet.
Bunlar değiştiği zaman biz değişiriz. Bunlar değiştiği zaman biz zihnimizde çok güçlü bir ideal, zihnimizde çok güzel bir dava taşıdığımızı zannederiz. Ama bir de bakmışız ki nereye daha çok bakarsak ona zihin aşina oluyor. Ona zihin alışıyor. Alıştığımızda da karşı bir tepki koyma, bir uzak durma ihtiyacımız kalmıyor. Uzak durmadığımız zaman yakınlaşıyoruz. Ya o ya o. Uzak durmazsak yakın oluyoruz. Yakın olduğumuzu seviyoruz. Sevdiğimize bağlanıyoruz. Bağlandığımızın da artık yanlış olup olmadığını göremiyoruz. Böyle bir hani kalbimizin görme yeteneğini bir noktada kaybediyoruz.
Her şey bir bakışla başlıyor hocam.
Tabii ki. Şimdi toplumumuzda reyting yapan diziler var. Kim yaptırıyor reytingleri? Biz yaptırıyoruz.
Evet.
Sadece hani dizileri seyretmek olarak algılamıyorum ben bunu. Bugün günümüzde gençlerin mesela çok şikayet ediyorlar. Genç kızlar başlarını açıyor, işte delikanlılar şöyle, işte namaz kılmıyorlar, şu bu. Bir dakika diyorum, yani gençlere bir şey demeyin önce. Önce bir anne babaya bakın. Bu gençler bu aileden çıktı. Anne ne diyor, baba ne diyor, onlar nasıl yaşıyor? Ve ben çocuğumun gönlüne, çocuğumun zihnine kendilik algısını nasıl kodladım? Kendisini nasıl hissediyor? Bu dünyaya karşı kendisini benim çocuğum nasıl hissediyor? Şimdi insanlar içten güçlenir ve içten zayıflar. İçten dağılır, içten toparlanır. İçten yaralanır, içten iyileşir. Öyleyse bir çocuğun dünyaya meydan okuyacak derecede kendisini güçlü, iyi ve dinamik hissetmesi kendi iç diyaloglarının kendisine ne söylediğine bağlı. Bizim buna kendilik algımızda diyoruz. Annemizin, babamızın bize bir çayı döktük dediği bir şeyi yapamadık. Ütüyü istediği gibi yapamadık. Markete gitmedik gibi.
Evet.
Çocukların anne babanın beklediği şeyleri yapamaması durumunda çocuklarımıza otomatik olarak ağzımızı açtığımızda söylediğimiz şeyler var. Sen şusun, sen busun, sen şöylesin, sen zaten böylesin. Özür dilerim, kaba olacak ama beceriksiz, sakar, dikkatsiz, tembel, senden adam olmaz, sen zaten bir şey yapamazsın ki. Allahü Teala dünyayı yönetecek özellikle ve vasıfta yarattığı bir kulunu anne baba ne yapıyor?
Ya sınıfta parmağını kaldıramayacak derecede öğretmen soruyor. Diyor ki mesela bu ödevi kim yaptı? Çocuk yaptı ama parmağını kaldırmaya cesaret yok. Ya yanılırsam, ya şaşarsam, ya kekelersem, ya mahcup olursam. Olursan ol mesela. Sınıfın içindesin, öğrencisin. Düşersin de kalkarsın da zayıf da alırsın, işte iyi de alırsın. Kendisini ortaya koyacak, bilgisiyle, becerisiyle kendisini gösterecek cesaretini anne baba vermiyor. Ailede dengesi bozulan toplumda düşer. Ailede çatlayan toplumda kırılır. Ailede almayan toplumda veremez. Bizim anne babalar olarak çocuklarımızın kendilik algısını sağlam oluşturmamız, çocuklarımızın kendisine güvenmesini, çocuklarımızın kendisine inanmasını, kendisini güzel görmesini, yakışıklı görmesini ama bu değerin herkese paylaştırılmış olduğunu anne babanın çocuklarımıza hissettirmesi gerekiyor. Ben değerliyim, herkes gibi. Ben güzelim, herkes gibi. Dolayısıyla bugün ailenin hedef alınması, şer odaklarının, zarar kaynaklarının kendi hedeflerine uygun çalışmalarından dolayıdır. Biz de onların beynimizi ele geçirmeleriyle bizi yönetmeleri sonucunda onların güçlü olmasına kaynak olmuş durumdayız. Şunu yiyeceksin, şunu giyeceksin, şu markayı giymezsen güzel olmazsın, burnunda şurada bir kemer var onu düzelttirmelisin, falanca beden standartlarında olmalısın, falanca restoranda yemek yemelisin, falancalara benzemelisin.
Evet.
Sürekli birilerini örnek göstererek bizim ahlaki formumuzu, bizim duruşumuzu, bizim anlayışımızı kendi anlayışlarına, duruşlarına benzetmeye çalışıyorlar. Güçlü rüzgarlar kökü derinlerde olan ağaçları sallar, sarsar fakat deviremez. Ağaç için bir iyilik yapmamız gerekse yapılacak şey güçlü rüzgarları engellemek ya da ağacı koruma altına almak değildir. Ağacın derinlere kök salmasına zemin hazırlamaktır. Çocuğun kökleri ilk önce ailedir. Biz görevimizi yaparsak diğerleri pasifize olmak mecburiyetindedir.